Nasıl yapacağız?
Seçimler demokratik hayatın vazgeçilmez unsurları. O nedenle yani bu mekanizmayı çalıştırarak ancak geleceğimizi belirleyebiliriz. Bu bakımdan bu görevi yerine getirmek her vatandaşın görevidir diyorum. Biz de o görevi yerine getirmek üzere geldik, oyumuzu kullandık. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun diyorum. Hanımla birlikte geldik, oy kullanma görevimizi yerine getirdik eşimle beraber.
En son kanımın son damlasına kadar ben seçimlere gelirim.
Kim iş yaparsa ben ona veririm. Ben hiçbir partiden değilim. Kim iş yaparsa onun hakkını veririm. Şimdi ben merdivenden düştüm, sakat değilim. Bir de bu sene de zatürreye yakalandım. Zor çıkıp iniyorum. Bir aydır çekiyorum. Bu kardeş talebe benim evin oradaki dershaneye gelmiş, yardımcı oldu. Allah razı olsun. O vatan vazife. Bugünün gençleri yarın bizim gibi <laughs> yaşlılar olacaklar. Kullansınlar diyorum.
Onlar da oylarını kullansınlar.
Kullansınlar.
O bizim için bir vatandaşlık görevi, onu yerine getirmenin sevincini yaşıyoruz.
Ki yerel seçime gelmemek zaten söz konusu olmaz. Çünkü bu bizim demokratik hakkımız, daha doğrusu şansımız diye düşünüyorum. Ve herkes mutlaka sandığa gelmeli. Olumlu veya olumsuz ama mutlaka bu seçme hakkını kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu hak bize verilmiş. Benim mazeretim var, ben gelemem. Öyle bir mazerete kimse sığınamaz. Böyle bir lüksümüz yok. Söz söyleme hakkı kullanmak istiyorsak, hakkımızı kullanmak istiyorsak oy kullanmalıyız ki konuşma hakkımız olsun. Oy kullanmadan konuşma hakkımız olmaz.
Bir bakabilir miyim başkanım? İki dakika. Boş mu duruyor?
Değil. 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 Yok yok. Direkt diyor.
Safiye abla. Geç.